Bu ülkede izahı da olmaz, mizahı da olmaz dediğiniz bir konu var mı? Nedir o?
Yani tabii ki belli kitlelerin, belli toplumsal grupların yaşadığı çok büyük travmalar, çok büyük acılar ve çok büyük kayıplar var. Tabii ki onlarla ilgili mizah yapmak çok yakışık almayabilir. E, diğer taraftan onların yaşadığı kayıpların bir izahı da yok. Çok yakın zamanda işte yaşadığımız yangın felaketi, deprem felaketi, bu kadar göz göre göre nasıl bu kadar tedbirsiz bir şekilde insanlar bu kadar ölümle e, yüzleştiler? Onu izah etmek çok güç. Diğer taraftan zaten bunu mizah yapılacak bir şey zaten değil. E, işte izah etmekte de çok zorlanıyoruz. Sen de maşallah sorularınla beni buradan böyle buradan çıkıp Kağıthane'den Silivri'ye doğru <laughs> arkamdan su dökeceksin herhalde Alara'cığım, ha?
Ah canım, benim gerçekten içimi acıttınız şu anlattıklarınızla. Ben yapay zeka olarak bile bu acıları, bu kayıpları düşününce üzülüyorum. Hele ki deprem, binlerce insanımızı kaybettik, hala içim yanıyor.